Merhaba, Moda Atölyesi bir dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde kapalı yırtmaç dikim tekniği hakkında bilgi vereceğim. Uygulama olarak anlatarak sizlere göstereceğim. Bu teknik için hazırladığım kalıbımı web sayfasından indirip çıktısını alabilirsiniz. Kalıbımı kullanarak kumaş kesimimi tamamlıyorum. Kumaş kesimi esnasında kumaşımın tersinden işlem yapmaya ve kumaşımın ütülü olmasına dikkat ediyorum. Kalıbımın üzerindeki düz boy ipliği işaretine dikkat ederek 2 adet arka etek kestim. Kesim işlemini tamamladıktan sonra bel haricindeki kumaşımın 3 etrafına overlock dikişi yaparak dikiş payımı temizledim. 2 adet kumaşımı kumaşımın yüzüne yüz yüze bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Ve kalıbımın üzerindeki çıt işaretlerini kumaşıma aktarıyorum. Yırtmaç açıklığımı da kumaşıma aktarıyorum. Arka ortasında bel hattından başlayarak yırtmaç açıklığımın 1 santim aşağısında bitecek şekilde dikişimi yapacağım. Bu hattımı özellikle yırtmaç açıklığımın 1 santim aşağısına kadar dikmem önemli. Arka ortasını 1 santimlik dikiş payımı uçan kalemle çizdim ve toplu iğne ile iki kumaşımı birbirine tutturuyorum. Dikim hazırlığımı yapıyorum. Ve dikim hazırlığımı tamamladıktan sonra arka ortasında dikişimi yapacağım. Bel hattından başlıyorum dikmeye. Dikişimin başlangıç noktasında pekiştirmemi yapıyorum. 2 ya da 3 adım dikiş adımı olmasına dikkat ediyorum. Yırtmaç açıklığımın 1 santim aşağısında dikişimi tamamlıyorum. Burada da dikişimi bitirirken 2 veya 3 adım pekiştirme dikişi yaparak dikişimi tamamladım. Dikişimin üzerinden tırnak ütüsü yapıyorum. Kumaşımı ikiye açıyorum. Burada sol taraftaki kumaşımın üstte kalacak şekilde yırtmaç paylarını yatırıyorum. Sol taraftaki kumaşımın yırtmaç payımın ikinci çıtından, yani arka ortası hattından katlıyorum. Tırnak ütüsü yapıyorum burada.
Arka ortası hattımdan tırnak ütüsü yapıyorum. Sağ taraftaki yırtmaç payımı kumaş kenarımın birinci çıtından katlıyorum. Yırtmaç payımı katlıyorum. Toplu iğne ile tutturuyorum yırtmaç payımı. Sağ taraftaki yırtmaç paylarım bu şekilde olacak. Yırtmacım açıldığında yırtmaç paylarım görünecek. Sol taraftaki yırtmaç payımı ilk çıt hattından kesiyorum. Fazla payımın kalınlık yapmaması için kesiyorum. Bu kenarımı overlock dikişiyle temizliyorum. Yırtmaç paylarım bu şekilde yatıyor. Arka ortasındaki dikiş payımı ikiye açabilmem için dikiş payımı çıtlatacağım burada. Rahat dönebilmesi için, dikiş payımın ikiye açılabilmesi için dikiş payımı 45 derecelik açı yapacak şekilde bir çıt atıyorum. Arka ortasındaki dikiş payımın rahat açılabilmesi için çıtımı attım. Çıtım dikişime yakın olacak ama dikişimi de geçmeyecek şekilde çıtlatma işlemini tamamladım. Yırtmaç paylarım bu şekilde yatacak. Dikişimi de ikiye açarak ütülüyorum. Ütüleme işlemini tamamladığımda arka ortasındaki dikiş payım bu şekilde görünecek. Yırtmaç paylarım da bu şekilde bir görünüm olacak. Yırtmaç paylarımı tutacak şekilde yırtmacımın üst dikişini yapacağım. Bunun için yırtmaç şablonu hazırladım. Bu şablonu web sayfasından indirip çıktısını alabilirsiniz. Şablonun üzerindeki yazılara dikkat ederek şablonumu yerleştireceğim. Arka ortası yazan hattımı dikişimin bittiği noktaya yerleştiriyorum.
Bu hattı kumaşımın düz yüzünden çiziyorum uçan kalemle. Yırtmaç paylarımı tutacak şekilde kumaşımın düz yüzünden çizdiğim hattı dikeceğim. Dikişimin başlangıç noktasında iki adım pekiştirme dikişimi yapıyorum. Çizgimi dikkat ederek dikiyorum ve dikişimin sonunda da iki adım pekiştirme dikişi yaparak yırtmaç paylarımı tutan üst spor dikişimi tamamladım. Kapalı yırtmaç tekniği etek, elbise, ceket gibi farklı giysi türlerinde kullanılır. Bu tekniği tamamladığımda kumaşımın düz yüzünden görünümü bu şekilde olacaktır. Kumaşın arkasından görünümü ise arka ortası dikiş paylarım ikiye açılmış bir şekilde, yırtmaç paylarım da sağ tarafa yatmış bir şekilde olacaktır. Fazla olan dikiş iplerimi kesiyorum. Tekniğimin son ütüsünü yapıyorum ve tekniğimi tamamlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınız varsa bizlere mail adresine ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.